Performance Power çok amaçlı alet setiyle birlikte kendi seramiğimizi kendimiz değiştirebiliriz. Bunun yanı sıra zımparalama, ahşap ve metal kesimi, spatula gibi işlerimizi de Performance Power çok amaçlı alet setiyle yapabiliriz. Bunun için seramiklerin değişiminde kullanmamız için gerekli aparatımızı şimdi takıyoruz. İlk önce yuvasını oturtturuyoruz. Daha sonra pulunu koyuyoruz. Vidasını üstüne takıyoruz ve alyanımızla sıkıyoruz. İyice sıkıyoruz. Emniyet için şöyle bir kontrolünü yaptıktan sonra tekrar sağlamlaştırıp ve işlemimize yavaşça başlıyoruz. Bu işleme başlamadan önce derz aralarını yavaşça makinemizde kazıyoruz. Derz aralarını temizledik. Şimdi ise spatula ucumuzla beraber seramiği duvardan sökme işlemine başlayacağız. Gördüğünüz gibi kırık seramiğimizi söktük. Şimdi sağlam seramiğimizi yapışkanını sürdükten sonra montajını yapabiliriz. Seramiğimizi yapıştırdıktan sonra dolgusuna geçmeden yirmi dört saat geçmesini bekliyoruz. yirmi dört saat geçtikten sonra derz dolgumuzu yavaşça aralara yediriyoruz. Performance Power çok amaçlı alet setiyle birlikte seramiğimizi, kırılan seramiğimizi değiştirdik. Bunun yanı sıra ahşap ve metal kesiminde, pürüzlü yerleri zımparalama işleminde ve spatula işlemlerinde çok amaçlı alet setiyle yapabilirsiniz.